Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün neredeyiz? Özbekistan'ın başkenti Taşkent'teyiz. Uzun bir aradan sonra video çekmeye başladık. Eskiden biz video çok çekiyorduk ha. Sosyal medyada var. Aramıza şimdi siz İç Anadolu oluyorsunuz yoksa Orta Anadolu mu?
Biz İç Anadolu.
İç Anadolu değil mi?
Evet.
Kırşehir'den aramıza katıldı.
Kırşehir'den.
Bizi nereden bulmuştun sen?
Biz sosyal medya reklamından bulduk. Daha doğrusu kuzenimin annesi bulmuş.
Sen de teyzem ve halam o konuştu zaten bizle.
Evet, evet.
Peki liseyi ne zaman bitirdin?
Liseyi 3 yıl oldu benim bitireli.
Mezuna mı kaldın?
Mezuna kalmıştım, evet.
Niye mezuna kaldın?
İstediğim bölümü almak için mezuna kalmıştım.
Burada hangi bölümü okuyacaksın inşallah?
Tıp okuyacağım.
Birinci sınıftan başlayacaksın.
Evet, aynen.
Ne zaman geldin buraya? Ayın 14'ü geldiniz değil mi siz?
Evet, ayın 14'ünde geldik.
14'ü ama sizin geliş saatiniz çok garip bir saatti ya.
Mecburduk çünkü pasaportlarda problem çıktı babalarımızın.
Senin ama aslında var Arife, senin vizen erken geldi.
Ben gelemedim. Evet.
Senin bir kuzenin var. Öykü diye. Onunla da video çekmişiz zaten. Onun şeyi geç geldi. Aslında sen var ya Eylül'de gelebilirdin.
Evet. Zaten biz sizinle konuştuğumuz zaman benim her şeyim tamamdı. Ben kuzenimi bekliyordum.
Biraz anlatsana biraz nasıl oldu İstanbul'a geldiğin vizeyi almaya falan. Ben karşıladım sizi çok iyi bir insan olarak.
Evet. Evet.
Kendimi övmeyeyim. Biraz anlatsana lütfen.
Siz bizi aldınız işte terminalden.
Yok, en baştan, en baştan.
Biz bindik otobüse.
Sen, çünkü sen, ama aslında başta sen yoktun. O teyzen galiba Filiz Hanım.
Hı hı.
Bütün işi o halletti.
Evet, bütün işi o halletti. Sizinle zaten iletişim kuran oydu tamamen. Çok rahat bir şekilde iletişim kurduk zaten sizinle, burasıyla. İstanbul'a gelmemiz de zaten siz söylediniz. Pasaportları, vizeleri kendimiz almamız gerekiyormuş.
Evet, konsolosluğun.
Ondan dolayı konsolosluktan İstanbul'a geldik. Siz karşıladınız, bizi aldınız. <clears throat> Konsolosluktan işte vizemizi, pasaportumuzu aldık. Sonra böyle bitti yani. Hani gezdirdiniz birazcık, dolandırdınız.
Peki kaç gündür kaç gündür buradasın?
Yaklaşık 3 gündür buradayız.
Pazartesi geldin.
Evet.
Yok, pazartesi sen sabah geldin.
4 pazartesi sabah geldim. Evet, 4.
Evet, 4 gün.
4 gündür buradayız.
Taşkent'le ilgili ne düşünüyorsun Özbekistan?
Taşkent çok güzel. Aşırı güzel yerler.
Anlatsana biraz Taşkent'i bize.
<clears throat> Çok aşırı temiz sokakları var bir kere. Her yer yeşil. Aşırı güzel yerler var.
Bizim şehirlerden en büyük farkı. Başka farkı ne?
En büyük farkları bu zaten. Başka farkı da insanlar böyle çok sakin.
Agresif değiller.
Agresif değil.
Bizim gibi değiller ha.
Sadece trafik çok agresif. O kadar. Onun dışında insanlar agresif değiller.
Peki caddeler nasıl?
Caddeler güzel, uzun, bayağı boylu boyunca.
Geniş caddeleri.
Evet, çok geniş caddeler var.
Peki gittin mi restorana, yemek falan yedin mi?
Yedik ama çok şey hani yeni olduğumuz için yabancı bir lezzete daha yatkın olmadığımız için çok bir şey yiyemedik açıkçası.
Peki başka okula gidip baktınız dün.
Yeni alışacağız işte. Evet, okul çok güzel, çok büyük ve işte bahçesi olsun, yeşilliği olsun aşırı güzel. Okulun içi de gayet hoştu yani tam gezemedik ders göreceğimiz yerleri ama çok güzeldi yani dışarıdan bayağı güzeldi.
Şimdi alakasız bir soru soracağım başka yerden.
Evet.
Neden tıp?
Çünkü ailem çok istedi. Hani benim hayalim mimarlıktı aslında. Kazandım da zaten Türkiye'de.
Sen de okuyordun ha mimarlık.
Evet, ben mimarlık kazandım. Kaydımı yaptırdım. Sonra annem ve babamın isteği üzerine buraya geldim. İnşallah her şey güzel olacak ya.
Doktorlukta hangi alanı seçeceksin kendine?
Düşünüyorum. Aslında genel cerrahi olarak düşündüm ya da kadın doğum arasında da çok gittim.
Ama nasıl, pardon lafını kestim. Nasıl düşünüyorsun mesela ne olarak? Para kazanmak olarak mı alan seçeceksin yoksa işte mesleği sevmek mi, işte aşığım mesleğe?
Hayır, mesleği sevmek için. Daha çok aynen para için olarak düşünmedim, para olarak.
Mesleği sevmek için.
Hiçbir zaman.
Peki Türkiye'de mi kalacaksın, yurt dışında mı?
Onu bura belirleyecek ya daha çok.
Burada kalır mısın?
Ya şu anlık kalmam derim. O da ailem çok uzakta olduğu için özlerim gibi geliyor. Ama ilerleyen zamanlarda kalırım gibi de duruyor.
Alışırsın, alışırsan peki.
Aynen, alıştığım zaman kalırım gibi duruyor.
Bir de burada İslam ülkesi olduğu için çok soru soruyorlar. Domuz falan muhabbeti yok yani. Helal et var yani.
Evet, aynen.
O konuda sıkıntı yok. İnsanlar Türkçe, Türk restoranları gördün mü burada?
Çok denk gelmedik. Genelde Özbek oluyorlar ama Türkçe'ye yatkın olan çok kişiyi gördük. Bir iki üç kişiyi falan gördük.
Fazla Türk restoranı var. Çok fazla.
Evet. Genelde İngilizce ile iletişim <laughs> kurmaya çalışıyoruz.
İngilizceler de yani bizim kadar nasıl bizdeki gibi İngilizce durumlar nasıl şehirde insanların?
Yani konuştuğumuza göre biz okulda da birkaç kızla konuştuk, tanıştık. Gayet, gayet güzel konuşuyor. Rus, Rus yok, Hindistan değildi.
Hindistan.
Özbek'ti onlar da.
Ha,
Çok güzel konuşuyordu. Bir kız Rus'tu. Rusçayı konuşuyordu. Yani onunla iletişim çok kuramadık. Genelde translate işte çeviriyle yapmaya çalıştık.
evet.
Ama güzel.
Ama şimdi bir de bir şey var. Şimdi bu iç video değil mi? Bir de bundan bugün ayın kaçı? Bugün ayın 10, 10, 17'si, 17'si.
17'si. 17'si.
17'si şimdi bundan 5-6 ay sonra, bir sene sonraki video daha enteresan olacak bence.
Evet, muhtemelen.
Peki ofisimizi beğendin mi Özbekistan'daki?
<laughs> Ofis çok güzel. Ofis çok rahat. Böyle hani yabancılık çekmiyorsun. Hani sanki sizinmiş gibi gidip gelip gelebilirsiniz gibi duruyor.
Sıkıntı yok konuda.
Evet.
Ofise her zaman gel. Şey, bir de şey, yurda yerleştiniz. Siz iki kişilik odada kalıyorsunuz. Bugün bir sorunuz ne olmuş banyoda onu anlat.
Sadece jacuzzi gibi bir alan var banyoda gibi işte.
Jacuzzi'niz de var yurtta. Var işte olanımız bu. Ne yapalım?
Evet. Daha küçük ama çok büyük değil. Onun altından birazcık su akıtıyordu. Duş aldığımız sırada gider olmadığı için sanırım gider göremedik biz. <laughs> Ya da bizim problemimiz, bilmiyorum.
Arkadaşlara söylediniz.
Evet, söyledik. Onlar bugün yapacaklardı. Cuma günü de tamamen odamızın anahtarını alacağız.
Peki dün odaya yerleşirken nevresim takımı, yorgan falan her şey.
Çok güzel. Nevresim takımları gayet şey rahat, yumuşak.
Arife, son sözünde gelmek isteyen öğrencilere. Bu şey gibi oldu ya, TikTok videoları gibi oldu ama neyse.
Evet. Korkmayın.
Evet.
Başta korkuyorsunuz evet, hani nasıl olacak, nasıl yapacağız falan diye. Belki ilk 3 gün çok zorlandık biz mesela, hani sürekli ağladım. <laughs> Ama Ben çok ağladım.
Sen abi sen ne kadar ağladın. Yemin ederim sanki var yaprak dökümcüsüydü. Bu kadar insan ağlar mı ya?
<laughs> Çok ağladım ama oluyor ya. Bir yerden sonra oturuyor, kafanda oturduğu zaman, işler tamamen yoluna girdiği zaman rahatlıyorsun. Korkmayın yani, evet.
Değil mi? Bir de Özbekistan'a Türkiye'den öğrenci getiren tek firma Only Eğitim. Bizden başka yok. Ofisi olan da yok yani. Biraz da kendimi reklam edeyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam o zaman Arife, sana bol şans eğitim hayatında. İnşallah bu sene birinci sınıf bitirirsen o zaman 2030'da mezun olacaksın.
Teşekkürler. Evet.
Sınıfta kalmazsan.
Evet.
Anatomi verirsen, dersleri iyi verirsen.
Hayır, 2030 değil. Evet, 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 evet.
30'da mezun olacaksın. Yani okey, güzel. Sana bol şans.
Evet. Teşekkür ederim.